Aşılıyor. Her türlü zorluk aşılıyor.
Ve ikinci kez evlendiniz. Tam o noktaya gelecektim. Siz açtınız olayı.
Evet.
Serdar Bey değil mi?
Evet.
Hala evli misiniz?
Evet.
Hala evlisiniz. Ne kadar oldu evleneli?
Evet. 2003.
2003'ten 8 seneye 8 seneyi bitirmişsiniz.
8, evet. Evet.
Şimdi bizde şöyle bir şey vardır Lale Hanım. Genelde kadınlar çok büyük aşklar yaşayıp ünlü adamlarla evlendikten sonra ve onlar hayatlarından çıktıktan sonra sanki evlenmezler bir köşeye çekilirler. Size tam tersi oldu. Hani baktık ki sizi gülümseten yanınızda bir erkek var.
Evet.
Sonra erkek kocanız oldu. Çocuklar ne dediler? İki tane erkek çocuk üstelik.
Başlangıçta tabii onlar için biraz şaşkınlık olmuş olabilir.
Hı hı.
Fakat biz çok iyi bir aile olduk.
Evet.
Çocuklarımın da öyle birdenbire hayatında çekilen, dağılan bir aile formasyonu tekrar birleşti.
Hı hı.
Ben onların bundan mutlu olduklarını gördüm zaman içerisinde. Yani aile kavramı içerisinde olmak onları güçlü yaptı.
Anladım, yani babaların yerine koymadılar Serdar Bey mutlaka.
Hayır hayır.
Böyle bir şey de zaten abi oldu onlara.
Çok iyi bir abi oldu. Çok iyi bir rol model oldu. Çünkü çok Serdar gerçekten çok doğru, sevecen, dürüst, gerçekten çok sağlam bir karakter.
Hı hı.
Onlara da çok iyi bir rol model oldu.
Peki ama Serdar Bey de ne kadar cesaretli bir beyefendi. Tanımıyorum kendisini ama tebrik ederim buradan. Çünkü kimse kimsenin yerini almıyor. Bu bir gerçek.
Tabii.
Hayatta herkesin yeri farklıdır. Öyle değil mi? Herkesin konumu farklıdır. Sevgisi de farklıdır. Ama sizin hayatınıza damga vurmuş bir Barış Manço var. Ondan sonra onun yerine geçmek değil de yani onunla kıyaslanırım diye korktum acaba Serdar Bey?
Benim açımdan mı yoksa valla Serdar kendine çok güvenen bir insandır ve de hiç bir yeri doldurmak durumunda değildi.
Kendi açısından. Hı hı.
Yani şimdi Barış Manço'nun yerini doldurmak gibi bir konum yok.
Değil tabii. Yok zaten.
Benim hayatımda benim yanımdaki insan kendi varlığıyla oluştu zaten. Yani o olduğu için oldu.
Hı hı.
Bir başkası olsaydı olmazdı zaten.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet. O olduğu için oldu. Onun için de herhangi bir yeri doldurmadı. O kendi yerini doldurdu.
Doldurma. Mesela onun yanında şarkılarını dinliyor musunuz Barış Manço?
Beraberce dinliyoruz tabii. Ayrıca şu anda da ben Barış'la ilgili hiçbir konuya ona danışmadan cevap bile vermem.
Hı hı.
Zaten hayatıma öyle girdi. Yani bütün bu sıkıntıların içerisindeyken danışman olarak tanıştırdılar bana Serdar'ı.
Hı hı.
Ondan sonra <clears throat> böyle güzel bir ilişki, yakınlık doğdu. Ondan sonra da evlendik. Birbirimizi sevdik. Birbirimizi anladık.
Hı hı.
Ve öyle de devam etti. Yani Doğukan da ben de Batıkan da Özellikle yani Barış'la ilgili herhangi bir şey gerçekten ona danışarak yaparız. Bütün sonradan sıkıntılarım da her zaman yanımdaydı. Yani esasında evet, işi bir hayli ağır onun.
Ağır, onun işte onu söylemeye çalışıyorum. Deminden beri sorduğum sorular, yani Serdar Bey'in aslında hakikaten zor bir döneme denk geldiğini düşünüyorum. Bu dönemde sizin yanınızda olması onun cesaretini de gösteren bir örnek. Bazı erkekler kaçabilir böyle bir zorluk içinde. Bir kadına yaklaşmak istemezler.
Bence onun kendine güvenini gösteren
%100. %100 kendine güvenini gösteriyor.
bir özellik.
Çünkü Barış Manço gibi bir insanla 20 küsur yıl evli kalmış bir kadını mutlu edeceksiniz. Artı arkasından bir sürü, değil mi, alacaklar çıktı, borçlar çıktı. Öyle hatırlıyorum.
Evet, evet.
Hatta Sibel Can'ın şimdiki eşiyle Sulhi Bey'le de bir...
Esasında onunla doğrudan değildi. Çünkü biz onun annesiyle babasıyla ortaktık.
Öyle.
Yani yönetim belki vekaletle işleri yürüten oydu.
Ha öyle mi?
Yani istenmeden bir sürü sıkıntılar yaşandı. Neticede bu bir şirket işidir.
Değil mi?
Yaşanabilir. Biraz daha hassas olunabilirdi belki. Belki kimse için doğru bir zaman değildi. Böyle şanssızlıklar oldu ve bitti.
Ve bitti. Bunların üstesinden hem çocuklarınızla hem yeni eşinizle ve tabii ki hayata bağınızla kurtardınız diye düşünüyorum Lale Hanım.
Gelindi. Aynen öyle oldu.
Peki kısa bir ara verelim.
Tabii.
İsteme. Gözlerimde yaş, kalbimde sızı.
Yılın ilk günlerinde paraya mı ihtiyacınız var?
Yeni yıl demek, yeni ihtiyaçlar demek.
O zaman gelin Yapı Kredi'ye. Mesela günde 6 liraya 6.000 lira süper kredi verelim.
Yeni yılın en süper kredisi.
Hemen bireysel yazıp 4411'e gönderin.
Çünkü kredi Yapı Kredi'den alınır.
Süper kredi, Yapı Kredi.
Süper, süper.
Arkanıza yaslanın. Evde sinema keyfi başlıyor. Her akşam 20.30'da muhteşem filmler Cine5 Sinema'da.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gulpembe.
1 Şubat 1999 Lale Manço için sonun başlangıcı oldu. 21 yıllık eşi Barış Manço hayatını kaybetti.
O günden sonra çok şey konuşuldu. Lale Hanım İstanbul'u terk etti. Şimdi Ege'nin küçük bir köyünde yaşıyor ve oğullarıyla Manço soyadını yaşatıyor. Lale Manço ve oğlu Doğukan Manço yeni kurdukları hayatlarını Yasemin Bozkurt anlatıyor.
Bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gulpembe.
Öncesinde çok şiddetli bir tartışma başlıyor ve ben sonrasında diyorum ki elbette ki bizim ilişkimiz böyle başlamadı. Tabii ki herkes gibi çok güzel başladı bizim ilişkimiz. Hatta mesela saatlerce telefonda konuşuyorduk evlenmeden evvel. Artık o kadar konuşacak şeyi nereden buluyorduk bilmiyorum ama bıkmadan usanmadan bayağı oynuyorum ben bu arada.
Oynuyorsun.
Evet.
Evet.
Bıkmadan ezberim de tammış bu arada, değil mi?
Ezberlemişsin, evet.
Hadi hadi bozmayın.
Bıkmadan, tamam.
Bozmayın. Ha.
Bıkmadan usanmadan saatlerce telefonda konuşuyorduk. Konuşma akşam saatlerinde başlıyor, sabah ezanına kadar devam ediyordu. Yani o kadar konuşacak şeyi nereden buluyorduk bilmiyordum ama birbirimizden hiç sıkılmıyorduk. Üçüncü yılın sonuna kadar, 3 yıldan sonra işte gördüğünüz bu hale geldi diyor anlatıcı olan Onur. Yani benim oynadığım karakter.
Evet. Arda.
Arda.
Arda. Ha, ben Onur değilim.
Onur benim.
Oo.
Tamam.
Canlı yayın heyecanı olabilir. <laughs> Kendi yazdığım karakterleri karıştırdım. Özür dilerim. Pardon kardeşim.
Evet efendim, bir nesil Barış Manço ile büyüdü ama onların çocukları da Türkiye'nin gözü önünde büyüdü, öyle değil mi Lale Hanım? Hem Doğukan hem Batıkan Türkiye'nin gözü önünde büyüdü.
Evet.
Şimdi genç delikanlılar, genç adamlar oldular. Ben Doğukan'ı bir çağırayım da görsünler. Gel bakalım Doğukan. Nasılsın canım benim?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ne kadar büyümüşsün. Ben de böyle diyorum, ne kadar büyümüş.
Oldu.
Bakar mısınız
<laughs>
Ya artık da
efendim? Bak bak.
Artık adam büyümüş durumunu çoktan geçti.
<laughs> Adam büyümüş.
daha adam büyümüş. <laughs> Hakikaten ne kadar diyeceğim. <laughs>
Öyle derler ya, hani seni çocukluktan tanıyorduk. Doğukan'cığım şöyle bir bakar mısın?
Ha bakalım.
Acaba hakikaten biraz babana da benzemeye başlamışsın, saçlar falan, ne dersin? Ne dersiniz Lale Hanım?
Valla benzemek için yapmıyorum ama benziyorum, evet.
Ama benziyor.
Benziyorum.
Yani bazen inanılmaz derecede benziyor.
Yani
Hele saç şekli şimdi uzun ya, böyle bir babasının modeline göre kendi kendine
Çok.
bıyık falan özellikle bırakmıyorum artık yani.
ben şaşırıyorum.
Çünkü buraları kestiğim zaman annem tamamen hayalet görmüş gibi oluyor ondan sonra çünkü.
Ay. <laughs> Canım benim, gel gel annenin yanına otur, gel.
O yüzden şey yapmıyorum hani. Hadi oturalım.
Gel Doğukan'cığım. Evet, Ben aslında şunu hatırlatmak istiyorum. Tabii ki Barış Manço ile ilgili o kadar çok doküman, o kadar çok hatıra var ki 13 yıl değil 33 yıl geçse de.
Hele sizde çok vardır.
Hele bende çok vardı. Şimdi oraya geliyordum Lale Hanım. Ve galiba 98 yılıydı.
Evet.
Ölümünden yani tam bir yıl önce efendim ben ekip arkadaşlarım birlikte Barış Manço ve Lale Manço'nun Moda'daki evine gittim. Çünkü onu Yasemin'in Penceresi programına davet edecektik. Bir akşam gittik. Barış Manço'yla konuşmak, onu anlamak, onun hayatını yapmak o kadar zordu ki dinledim dinledim. En sonunda şunu söyledim. Yani hayatınızı yaparsak bizim bir hafta Barış Manço yapmamız lazım Yasemin'in Penceresi'nde. Ne yapalımı günlerce konuşmuştuk ve o programdan bir yıl sonra hayata veda etti. Ve şunu üzülerek söylüyorum ki Lale Hanım, bugüne kadar yaptığım 90 tane Yasemin Penceresi'nde sanatçı çağırdım. Hayattan giden, vefat eden bir tek Barış Manço'ydu.
Evet.
Beni çok çok üzmüştü bir yıl sonra biz programa devam ederken ve ne yazık ki artık Barış Manço yoktu. Ben diyorum ki efendim şöyle bir nostalji yapalım. Bir Yasemin'in penceresine gidelim. 98'e gidelim. Bakalım Barış Manço ile ilgili neler yapmışız. Hadi gel Barış Manço.
Valla ben de merak ettim.
Ve hayatının sırlarını bizimle paylaşacak. Karşınızda Barış Manço. <laughs> Hoş geldi. Tabii neler yaptığımı görmedi.
Görmedim. Görsem daha mı iyi olurdu?
Görsem daha iyi olmazdı. Seni taklit etmeye çalıştım. Ben şöyle <laughs> alıyorum.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi
Ellerimi kollarımı sallıyorsa.
ben de biraz seni taklit etmeye çalışayım bari program içinde. Şimdi bakalım.
Öyle mi? Aa, bu sürpriz mi olacak?
Yani lafın gelişi. <laughs> Lafın gelişi.
Evet, şimdi biz Barış Manço'nun hayatının önemli anlarını bu stüdyodan seyircilerimizle paylaşacağız. Acaba geçmişinle karşı karşıya gelmeye, kalmaya hazır mısın?
Valla senin yaptığın şekilde evet herhalde.
Evet diyorsun.
Zaten çok geç.
<laughs> Zaten artık şu...
Yani şuraya oturduktan sonra artık zaten her şey için çok geç ama senin kaliteni ve yaşama bakış çizgini biliyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Yıllardır. Ben seni tanımadım.
Bu iltifatın nasıl bir yarar olacağını <laughs> programın sonunda anlayacağız.
Onu yayın sırasındaki montajda göreceğiz.
<laughs> Evet, annen Rikkat Hanım senin doğumuna bir tramvaya bindirilerek Zeynep Kamil Hastanesi'ne yetişmiş ve Barış Manço böyle bir hastanede doğmuş. Bakalım sonra Barış Manço hayatımıza nasıl girmiş? Şimdi penceremizi açıyoruz ve Barış Manço geliyor.